Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin reytingli dizileri arasında olan, sırasında olan Yalı Çapkını dizisinden özel paylaşımlar hazırladım. Ferit ve Seyran ikilisinden, dizi oyuncularından özel paylaşımlar hazırladım. Ferit ve Seyran ikilisinin aşk dolu paylaşımlarından, özel karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.